Mete bak dedim. Oley!
Fatma merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Mete uyanmıyor ya. Yardım eder misiniz?
Kardeşin ne yapıyor?
Onu uyandırmaya çalışıyor değil mi Funda?
Funda.
Evet.
Mete'yle mi oynuyorsun kızım? Göster Mete'yi bize.
Funda, Mete niye uyanmıyor ablacığım ya?
Göster Mete'yi bize. Mete'yi bize göster Fundacığım.
Bak.
Çok güzel.
Mete uyan.
Hasta mı oldu? Fatmacığım sen de oradan oyuncak getir ona, camdan sok.
Funda, Mete hasta mı oldu?
Misafirliğe gel. Fatma senin güzel lol bebeğin vardı ya Fatma Eylül.
Hı. Tamam.
Funda, Mete hasta mı oldu canım?
Evet.
Göster Mete'yi bize. Nerede iğne yaptı?
Bu sene.
Bakayım.
Bak. Bak. Bunun kıyafetini kim çıkarttı?
Tuvaleti de mi var? Ama onu biz istemiyoruz Fatma Eylül. Biz şey istiyoruz. Dün sen çok güzel bir lol bebeğin vardı ya. O nerede?
Bunu benim kıyafetini çıkartmış.
Aa bak, lol bebeğin de kıyafeti var mı üstünde?
Ben bunu kıyamıyordum.
Bir çek bunu. Aa bak, onun kıyafeti de kayboldu Fatma.
Hı?
Bunun kıyafeti de çıktı. Lol bebeğin.
Evet, kayboldu.
Bu Mickey Mouse da çok güzel değil mi?
Benimle oyun oynamak ister misin? Ay ve yıldız gökyüzünde parlar, sarılıp uyurken güzel bir gece başlar.
Merhaba Mete. Seninle oynamaya geldim. Mete, Mete. Seninle oynamaya geldim.
Ne?
Benimle oynamak ister misin?
Nerede? Sen ayım burada.
Onu da doktora götür. O da biraz hasta oldu biliyor musun?
Hadi gir.
Onun yeri de var mı orada ev yapacaksın? Fundacığım.
Evet.
Ambulansı da var. Ambulansla götür onları doktora.
Ay.
Hı?
Elim benim.
Ambulanstan götürmüyor musun onları Funda?
Ama bebek hasta olmuş.
Bebek ne hastası olmuş?
Mavi bebek olmuş.
Fatma sen ne yapıyorsun? Gidirebildin mi? Bak sana bir şey değil mi? Bak bana. Arkadaşları bugün söylesen bir sürü lol bebekleri var. Bugün çıkar oyna oynarlar.
Tada!
Giydirebildin mi?
Ama bu çıplak.
Bakayım ona da göstersen bize Fatmacığım.